Ben size pişirmeye nereden nasıl başladığımı göstereyim. Makine ilk açıldığında bu sayfa geliyor. Şuraya tıklıyorsunuz. Thermomix makinemizde sizinle beraber patates püresi yapalım. Ben yapmaya başladım. Size şuradan göstereyim. Sonra da tarifini tam olarak göstereceğim zaten. Şimdi tarifte diyor ki bir kilo patates koyun, içerisine biraz tuz atın. Sonra içerisine o dönen çırpma teli var ya, onun adına da bakarız tam olarak. Onu takın. Sonra pişirmeye başlayın diyor. Dediğim gibi tarifi zaten tek tek göstereceğim. Şu anda otuz beş dakikalık pişirme süresine başladı. İçerisine bir de süt koyduk. Süt, tuz, patates karıştırarak pişiriyor. Bakın burada otuz beş dakikaydı. yirmi dokuz dakikası kaldı. doksan beş dereceye gelmiş. Yavaş yavaş karıştırıyor. Yavaş yavaş olduğunu nereden anlıyoruz? Şuradaki e, görüntüden diyelim. Buradaki görüntüden. Bu sadece işte parçalamadan yavaş yavaş karıştır manasına geliyor. Bakın. Tamam mı? otuz dakika sonra ne yapacağımızı da şuradan görebiliriz. Ön izlemeye tıklıyorsunuz. Diyor ki otuz dakika bittikten sonra, yani otuz beş dakika pişirme süresi bittikten sonra elli gram tereyağı küçük parçalara bölünmüş olarak koyun. Sonra iki tutam toz muskat koyun. Sonra ölçü kabını karıştırma kabı kapağına yerleştirdikten sonra, yani şunu, ölçü kabı bu. Şuraya üzerine koyup kapatıyoruz ya, göstermiş zaten. Bakın burada göstermiş. Onu koyduktan sonra diyor. Sonra kırk saniye kırk saniye çevireceksiniz. Sonra çırpma telini çıkarın. Yani çırpma teli, ha bunun adı çırpma teliymiş. Çırpma telini içinden çıkartın diyor. Sonra sıcak olarak servis yapın. Demek ki e, çırpma telini içeriden, içerisinden hiç çıkarmadan püre haline gelmiş olacak. Şimdi biz tekrar yaptığı işlemi yaptığı alana gelelim. Buradan yavaş yavaş gidiyor ya, yirmi yedi dakikası kalmış. İşte arkasından da deminden beri okuduğumuz safhaları yapacağız. Tereyağı koyacağız, çırpacağız. Hazır olacak. Bu kadar. Sonucu size göstereceğim. on saniye, sekiz saniye, yedi saniye, altı saniye kaldı pişmesine ve tamam. Bittikten sonra böyle açılıyor.
Şimdi kontrol edelim pişmiş mi? Hmm. İyi, güzel pişmiş. Pişmemişse beş dakika daha pişirin diyordu ya. Pişmiş. O halde şimdi sonrakine bakalım. Önce bunu tekrar kapatalım. Pişmiş. Sonraki elli gram tereyağı koyun. Tereyağımız burada, koyalım elli gram. Burada dara sıfır yazsın. elli gram koymayacağız. Biz patatesi yarısı kadar koyduk ya. Biz yirmi beş gram koyacağız. Ne kadar oldu? beş gram. on gram. Bunu da koyalım. Evet. on altı gram. Bunu da koyalım. Allah Allah. Koyuyoruz koyuyoruz. He, demişti ki böyle vurma demişti. Şuraya tak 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 diye vurma, terazisi bozuluyor demişti. Tamam mı? Siz vurmayın. Tamam. Kendine geldi. Tam yirmi beş gram koyduk. Ee, sonraki bir iki tutam toz muskat. Muskat ne? Ben de bilmiyorum. Boş verin onu, geçelim. Sonra ölçü kabını karıştırma kabı kapağına yerleştirdikten sonra şunu yani şunu yerleştirdikten sonra yerleştirdik. Sonraki kırk saniye diyor. üçe getirin. Ay, o içindeki şey inşallah kırılmaz. O bana zayıf geliyor ya. Bismillah. üç. otuz iki saniye, otuz bir saniye, otuz saniye. Bu arada sallanıyor bizim makine. Onu da göstereyim size. Taş gibi durduğu falan da yok yani. on beş, on dört, on üç, on iki, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hah. Şimdi tamam oldu. Açılacak. Böyle açılıyor. Şöyle kapağını kaldıralım bakalım. Aa, ne güzel püre. Harika. Dur bakalım burada ne yazıyor. Sonraki çırpma telini çıkartın. Çırpma teli bu. Ay. Çekince çıkacak bu. Evet, çıktı. Şuraları içine sıyırırız. Sonra sıcak olarak servis yapın.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Ben size pişirmeye nereden nasıl başladığımı göstereyim. Makine ilk açıldığında bu sayfa geliyor. Şuraya tıklıyorsunuz. Aramaya basıyorsunuz. Buraya patates yazınca patates püresi çıkıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Pişirmeye başla diyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Şimdi kapak açıkken o zaten pişirmeye başlamayacak. Size gösteriyorum ben sadece. Çırpma telini yerleştirin. Yerleştirdik. bin gram patates kabuğu soyulmuş diyor ya, ben beş yüz gram koydum. Ee, küçük küçük parçalara bölünmüş koyun dedi. Öyle yaptım. Arkasından dörtte bir tatlı kaşığı tuz. Ee, ben sekizde bir koydum yarısı olduğu için. üç yüz elli gram süt ya yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş beş gram süt koydum. Devam ettim. Ölçü kabını kullanmadan kapağını kapatın diyor ya. Ee, yani şu üzerine sıkıştırdığımız bunu kullanmadan kapağını kapattım. Sonra otuz beş gram otuz beş dakika. Sonra otuz beş dakika pişirmeye başladık. Bundan sonrasını size göstermiştim ama hızlıca bir daha göstereyim. İşte elli gram tereyağı ekledik beraber. E, muskatın ne olduğunu hala bilmiyoruz. Ölçü kabını karıştırma kabı kapağına yerleştirdikten sonra bunu da yaptık. Bunu çıkardık ve püremiz hazır. Afiyet olsun. Bir de muskat neymiş ona bakalım Google'dan. Şimdi muskat nedir? Bakayım dedim ya. Cevize benzer bir kuru yemiş gibi görünüyor. Bunun tadına baktığımda tuzu bana göre az. Yani ben normal tuzlu seviyorum. Tuzsuz bir tarifmiş demek ki. Ben normal tuzlu sevdiğim için biraz daha tuz koyuyorum içerisine. İçinden de çırpma telini çıkardım. Zaten onun sağlamlığına da pek güvenemiyorum ya, naylon gibi. Bunu bir kere daha içerisindeki miksere benzer teliyle, o zaten hiç çıkmıyor içinden, karıştıracağım. Karıştırmak için şöyle yapacağız. Şuraya bitir diyeceğiz. Şimdi tuzu karıştıracağız yani. Bakın. Bu programda olmayan bir karıştırma aslında, pişirdik bitti. Şurayı açalım. Kaç dakika karıştırsın? yirmi üç saniye karıştırsın. Şurayı da sıkıca karıştırsın istiyoruz. üçte karıştırsın. Hatta dörtte karıştırsın. Tamam, dört. dört buçukta karıştırsın. on yedi saniye kaldı. on altı saniye kaldı. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir, sıfır. Burada sıfır yazdı. Karıştırmamız bitti. Şimdi buraları açacak. Bu da, şunlar da yeni ya, onun için burada poşeti var hala. Evet. Tadına, daha doğrusu tuzuna yine bakalım. Hmm, tamam. Güzel olmuş. Şimdi bunu tabağa servis edip yiyeceğiz. Elimize sağlık. Siz de Thermomix alın, siz de yapın. Sizin de elinize sağlık olsun. Biz buraya boşalttık. Ee, lezzeti güzel ama hani ben demiştim ya çırpma teliyle değil de böyle mi karıştırsak diye. Bakın bence böyle çok ezildi. Adamların bir bildiği varmış. Çırpma telinin karıştırması daha çok hoşunuza gidebilir. Siz önce çırpma teliyle dedikleri gibi karıştırın. Yani direkt telle çokça karıştırmayın demek istiyorum. Ama bence böyle de tadı güzel. Bunun üzerine bir de tereyağı kızartması falan koysanız bence çok güzel olur. Muskat koymadık. Koymayınca da bildiğimiz sıradan başka yerlerde, lokantalarda yediğiniz, kendiniz yapmıyorsanız bile lokantalarda veriyorlar ya etin yanında. O lezzette bir patates püresi oldu. Bakın şöyle dokunayım. Hmm. Evet, gerçekten çok güzel. Hadi bakalım yiyelim şimdi püremizi. Gelelim bunun yıkanmasına. Sakın elinizde yıkamaya uğraşmayın. Çünkü ben makinenin kendi kendisini yıkamasını çok seviyorum. Hem içindeki telin çevresini yıkamak çok zor oluyor. Şunu da koyalım. Bu da yıkansın. Buradayken şöyle yapıyorsunuz. Ön yıkama. Kısaya getirelim. Yıkamazsa bir kısa daha yaparız. Kapandı. Yıkamanın sonucunu size göstereceğim. Şimdi bir hızlıca yıkayacak. Dışındaki bu lekeleri de yıkamıyor. Biz yıkayacağız onları. Bir dakikası kaldı. Hafif hafif sallanıyor. Genel gıda varmış. Sakın içine nasıl olsa yıkıyor diye böyle bir şey atmayın. İçinde çünkü dönen bir demir var. Makineyi bozarsınız. Evet, az kaldı. Sonuna kadar bekleteceğim sizi.
iki dakikaya az kalmıştır zaten. Buralarda neler oluyor? Dediğim gibi dışını güzelce nemli bezle bizi sileceğiz. Bakalım ne kadar temizlemiş. Açıldı kenarları. Hmm. Şimdi bakın buralar kalmış ya, kalmasının sebebi ne biliyor musunuz? Aslında gayet güzel yıkamış bence. Suyunu eksik koymamızdan kaynaklanıyor. Daha çok su koysaydık biz buna. Bakın. Gördünüz mü dip tarafını? Dip tarafını. Daha çok su koysaydık bu üst tarafları da güzelce yıkardı. Gördünüz mü? Dip tarafını iyi yıkamış. Eskisi gibi elimle üst tarafı yıkayacağım. Zaten zor olan demirinin etrafını yıkamak çünkü. Şimdi ben kenarını köşesini de yıkadım ama içerisinden çıkardığımız çırpma teli var ya, onu da yıkamasını istiyorum. Yıka diyelim. Çırpma teli var diye yıkamayacak mı? Yo, yıkıyor. İyi. Kapağını kapatalım su sıçratırsa. Kapattık. Ay. Şimdi bunu niye yapıyoruz? Çırpma telini de yıkasın diye. Ay nasıl nasıl sıçradı? Oo, kapatalım ağzını. Su çok olsa her yeri batırır, söyleyeyim size. Evet, yıkadı. Bakalım çırpma telimiz de hallolmuş mu? Açıldı. Bunu bulaşık olarak koymuştuk ya. Evet, işte budur. Bu da yıkanmış. Şimdi içerisindeki deterjanı döküp dışını ıslatmadan, özellikle altındaki, hemen altında elektrikli yerler var ya, oraları ıslatmadan makineyi temizleyip kurulayacağız.